Eski eşi Feyza Aktan ile mahkemelik olan ve eşine şiddet uyguladığı yönündeki iddialarla gündemden düşmeyen Özcan Deniz aşk hayatındaki yeni gelişmeyle konuşuluyor. kırk dokuz yaşındaki Özcan Deniz kendisinden yirmi üç yaş küçük İranlı modacı Samar Dadgar ile olan birlikteliğini sosyal medyadan romantik sözlerle duyurdu. yirmi altı yaşındaki Samar Dadgar'ın fotoğrafına yaptığı yorum ile aşkını haykıran Özcan Deniz'e genç sevgilisinden yanıt gecikmedi. Özcan Deniz şu ifadeleri kullandı: "Tam kaybettim dendiği an bulunansın. Vicdansın, baharsın, denizsin, kumsalsın. Küçük kalbinle koca dünyaya kafa tutansın. İyi ki de inatsın, sabırsın. Onca yokluğa sahipleri arasında nadide bir varsın." Dadgar, sevgilisine şöyle karşılık verdi: "Gülüşüne dünyaları vermeye hazır olduğum. Damarlarıma aşk pompalayan, karnımın içinde asırlardır kelebekler uçuşturan, ondan çok şey öğrendiğim, canım yoldaşım, sırdaşım, her şeyi danışabildiğim, bana hayatımda imkansız diye bir şey olmadığını gösteren, benim değerlim, gözyaşlarımın da gamzemin de kahkahalarımın da en güzel yıllarımın anlamı, nefesimi kesen adam. Sen benim ömrümsün, sen bana can oldun. Ben de canımın değerini bileceğim. İyi ki varsın benim yarim."